AMP Kurumsal Hakediş Yaklaşık Maliyet Programı ile teklif birim fiyatlı işlerinize ait iş artış ve iş eksiliş uygulamalarını gerçekleştirebilirsiniz. Şimdi dilerseniz daha önce oluşturulmuş teklif birim fiyatlı bir projede iş artış ve iş eksiliş uygulaması ile ilgili örnek bir çalışma yapalım. Öncelikle Hakediş menüsünden Sözleşme Temel İşlevleri bölümünden İş Artış Eksiliş butonunu tıklıyoruz. Açılan pencerede artı butonu yardımı ile iş artış azalış bilgilerinin tanımlamasını gerçekleştiriyoruz. Burada ilk önce açıklamamızı giriyoruz. Açıklama olarak örnekte gözüktüğü gibi iş artış ve iş eksiliş şeklinde bir açıklama girebilirsiniz. Açıklamanızı girdikten sonra tarih belirtmeniz gerekir. İş artış ve iş eksiliş yaptığınız tarihi bu ekranda belirleyebilirsiniz. Tarihi de belirledikten sonra süre uzatımı verilecek ise süre uzatımı var kutucuğunu işaretleyebilirsiniz. Ayrıca sözleşme miktarlarını metraja dahil etmek isterseniz sözleşme miktarlarını metraja dahil et kutucuğunu da işaretleyebilirsiniz. Burada bu işlemleri gerçekleştirdikten sonra kaydet butonu yardımıyla bilgilerinizi kaydedebilirsiniz. Bilgilerinizi kaydettikten sonra alt pencerede ilgili iş grubunun altında sözleşmenizde var olan iş kalemlerinizi otomatik olarak program getirecektir. Burada ilk sözleşme miktarları, birim fiyatlarını ve mevcut sözleşme miktarlarını buraya otomatik olarak getirecektir. Sizin burada yapmanız gereken hangi iş kaleminde artış ve hangi iş kaleminde azalış var ise ilgili artan ve azalan miktarları artan miktar sütunlarına veya azalan miktar sütunlarına girebilirsiniz. Artan ve azalan miktarlarınızı detaylı metrajlar yöntemiyle yapmak istiyorsanız metraj butonu yardımıyla da detaylı metrajlarınızı da gerçekleştirebilirsiniz. Örnek olarak burada beton pozumuzda 15 metreküp artış olduğunu varsayalım. Kazı pozunda 27 metreküp azalış olduğunu varsayalım. Kalıp pozumuzda 172 metrekare artış olduğunu varsayalım. Artan ve azalan miktarlarınızı belirledikten sonra nihai sözleşme miktarlarınız ve son tutarlarınız oluşacaktır. Tüm bu işlemleri gerçekleştirdikten sonra ayrıca sözleşmenizde olmayan yeni iş kalemlerinizi de burada tanımlamasını gerçekleştirebilirsiniz. İş artış iş eksilişinizle ilgili artan ve azalan miktarlarınızı belirledikten sonra sigma işaretiyle hesabınızı tazeleyip raporlar düğmesiyle raporlarınızı alabilirsiniz.
Raporlar penceresine girdikten sonra raporlarınızı Word, Excel ve PDF formatlarında alabilirsiniz. Burada alabileceğiniz raporlar, iş artış, iş eksiliş raporları ile ilgili metraj raporları, icmal raporları, imalat raporları, ayrıca süre uzatımı onay belgesi, anlaşma tutanağı ve gerekçe raporlarını da alabilirsiniz. Örnek genel özet raporunu göstermek gerekirse alacağınız raporun üzerine gelip mouse'la çift tıkladığınızda ilgili raporu size açıp gösterecektir. Ekranda göründüğü gibi iş artış, iş eksilişinizin genel özet raporunu görebilirsiniz. Tüm rapor işlemlerinizi de tamamladıktan sonra iş artış, iş eksiliş işlemlerinizi hızlı bir şekilde programda yapmış olacaksınız.